Aa, bu adam da nerede kaldı ayol? Hiç bu saate kadar geç kalmazdı. Neyse ben kitabımı okumaya devam edeyim. Belki vakit daha hızlı geçer. Anne, ne yapıyorsun? Aa, kitap mı okuyorsun? Büyüklere aferin denmez ama. Aferin sana anne. Biliyor musun? Bugün öğretmenimiz dedi ki anneniz, babanız ve bütün ailenizle birlikte televizyonu kapatın, kitap okuma saati yapın dedi. Böylelikle hepimiz kitap okuma alışkanlığını daha çabuk elde edecekmişiz. Evet Canan, öğretmeniniz çok güzel söylemiş. Hadi sen de bir tane kitap al gel, beraber karşılıklı okuyalım. Şakir nerede anne? Ben de merak etmeye başladım Canan. İkisi birden yok ortalıklarda. Aa, dışarıdan bir sürü gürültüler geliyor. Ben çok merak ettim. Dur bir bakayım geleyim. Ben de geleceğim. Ah kardeşim, duydun mu? Ortalıkta iki tane korsan geziyormuş. Şekerim, korsan denizlerde olmaz mı? Burada ne işi var? Vallahi bilmiyorum. Herkes konuşuyor. Sonuçta korsan eşkıya demek değil mi? Hırsızlık, arsızlık her şey vardır onlarda. Gidelim de bir an önce kapımızı camımızı kapatıp çoluğumuzu çocuğumuzu sokaklardan toplayalım. Hiç tekin değil buralar artık. Hatta Kadriye Hanım'a da söyleyelim. Kadriye Hanım, Kadriye Hanım baksana. Ne oldu ayol? Ne bağırışıp duruyorsunuz gece vakti? Çok geç oldu. Niye eve gitmiyorsunuz artık? Ah Kadriye Hanım, sorma başımıza gelenleri. Hayırdır inşallah. Korsan Kadriye Hanım, korsan. İnanmayın böyle şeylere kızlar. Hadi gidin evinize. Bu da kesin Fısıltı Gazetesi'nin bir işidir. Fısıltı Gazetesi mi? Hiç duymamıştım daha önce. Yani şekerim dedikodudur demek istiyorum. Hiç 21. yüzyılda korsan olur mu? O masallarda, hikayelerde olur. Hadi boş verin siz. Gidin evinize. Ya ben nasıl gideceğim şimdi? Çok korkuyorum. Şekerim sen daha cesaretli gözüküyorsun. Hadi ona arkadaş ol. Tamam Kadriye Hanım, görüşürüz. İyi geceler. Ayol dur beklesene. Aa! Ne olmuş anne? Niye bağırışıp duruyorlar? Aman kızım boş ver. Fısıltı gazetesinin işleri işte. Hadi gel biz evimize girelim. Gel oğlum gel. Baba, bu millet niye bizi görünce kötü kötü bakıp kaçışıyor? E oğlum, kostümlerimiz çok değişik ya ondan. Şimdi annen de biraz korkacak ama ne yapalım artık. Çok havalıyız ya.
Hadi kızım çok geç oldu, sen yat artık. Ben babanı beklerim. Tamam anneciğim, hadi iyi geceler. Hele şükür geldiler herhalde. Remzi, bu haliniz ne? Benden gizli tiyatro kursuna mı yazıldın yoksa? Yok Kadriye, hikayesi çok garip. Mirket'in icadının sonucunda bir hafta boyunca böyle yaşayacağız. Anne çok güzeliz ama değil mi? Bütün gün annenin karşısında vakit geçirmek istiyorum. Okula, AVM'lere, her yere böyle gitmek istiyorum. İnanmıyorum. Az önce kadınlar bunu konuşuyorlardı demek ki. Bizim havalı elbiselerimizin dedikodusunu mu yapıyorlardı? Ne çabuk görmüşler ya. Sadece Mirket'ten buraya kadar geldik. Hatta bir şey söyleyeceğim Remzi, şaşıracaksın. Herkes korkuyla evlerine kaçışıyor. Vallahi bu şekilde nasıl bakkala gidip ekmek alacaksınız hiç bilmiyorum. Tatlı yapmıştım, yer misiniz? Evet, bu şekilde tatlı yemek çok eğlenceli olur. Geç oldu zaten, hemen getireyim o zaman. Tatlılarınızı hazırladım. Gelin burada yiyin. Akşamüstü canım istedi, sütlaç yaptım. Hadi afiyet olsun. Gene döktürmüşsün Kadriye. Harika olmuş. Baba bize kaldığına sevinmemiz lazım. Çok lezzetli. Aa baba, ne oldu sana böyle? Kostümün değişti. Normal Remzi'ye dönüştün gene. Üzgünüm evlat, sen de aynı şekilde. Normal Kral Şakir'e dönüştün. İnanmıyorum ya. Üf, niye böyle oldu şimdi? Mirket bunun hakkında size bilgi vermedi mi? Niye böyle değişiyorsunuz? Aa baba, gene korsan olduk. İnşallah bir daha değişmeyiz Şakir. Ay hadi ben daha dayanamayacağım. Uykum geldi, yatıyorum artık. Size iyi eğlenceler. İnşallah bir hafta böyle kalırız baba. Ben de yatıyorum. Hadi sana da iyi geceler. İnşallah bir daha değişmeyiz. Ben de duydum ama ihtimal vermedim. Buralarda korsan ne arasın? Şekerim sen hiç gördün mü? Vallahi var diyorlar ama henüz şahit olmadım. Ben de pek ihtimal vermiyorum aslında. Ay, ne oldu arkadaşım? Birdenbire betin benzin attı. Titremeye başladın sanki korkuyormuş gibi. Bir şey mi gördün yoksa? İstersen bir arkana bak. Galiba konuşulanlar gerçek. Ne diyorsun? Merhaba hanımlar. Niye o kadar korkan gözlerle bakıyorsunuz? Canavar görmüş gibi. Arkadaşım demek ki konuşulanlar gerçekmiş. Kaçın! Beni bekle! Allah Allah, bu millet niye bizden böyle kaçıyor anlamadım ki. Neyse oğlum, annen ekmek alın hemen eve gelin dedi. Hadi çabuk olalım biz de.
Kadriye yine döktürmüşsün. Reçelin harika olmuş. Remzi, galiba gene size bir şeyler oluyor. İnanmıyorum baba ya. Yine değiştik. Tüh. Niye böyle oluyor acaba? Vallahi ben de anlamadım Şakir. Sanki yemek yiyince değişiyoruz. O zaman ben bir daha hiç yemek yemeyeceğim baba. Uf ya. Şakir oğlum dur beni bekle, üzülme o kadar. Bunlar da her dakika değişiyorlar. Gözüm bir korsana alışıyor, bir normale alışıyor. Ben de bilemedim ki ne yapacağımı. Üzülme oğlum, gel biraz dolaşalım, sinirlerin yatışsın. Aa Remzi, hani siz korsan olmuştunuz? Niye şimdi geri normale döndünüz? Onu biz de bilmiyoruz Necati. Henüz araştırmalarımız devam ediyor. Necati abi bize niye öyle bakıyorsun? Bilmiyorum Şakir. Size bir gariplikler oluyor. İnanmıyorum baba. Yine eski kostümlerimize kavuştuk. Yaşasın. Merak ettim Remzi. Kaçtır böyle değişiyorsunuz? Çok oldu Necati, çok oldu. Bir şeyler oluyor değişiyoruz. Bir şeyler oluyor gene değişiyoruz. Ben hiçbir şey anlamadım. Remzi, canım çok sıkılıyor. Hadi gelin beraber şu yakındaki parka gidelim, ne dersiniz? Vallahi o kadar fiyakalıyız ki her yere gideriz. Değil mi Şakir? Aynen babacığım. Hava da pek güzelmiş değil mi Remzi? Hep kar yağacak kar yağacak diyorlar ama bir türlü yağmıyor. Baba ben şurada biraz salıncakta sallanacağım. İmdat, buraları korsanlar basmış, kaçın. Ne korsanı abla ya? Remzi, şu marketten birer tane tatlı alıp geleceğim. Otururken yeriz, tamam mı? Tamam Necati. Necati abi bu tatlılar çok güzelmiş. Her zaman alalım. Beğenmene sevindim Şakir. Ben de çok seviyorum. Bir şey söyleyeceğim ama fazla üzülmeyin. Ne oldu Necati? Sizde gene bir değişiklikler görüyorum. İnanmıyorum, tüh ya. Yine mi eski Şakir oldum ben? Baba sen de eski Remzi olmuşsun. Niye böyle oluyor anlamadım ki. Benim keyfim kaçtı. Ben eve gidiyorum. Aynen Necati abi. Tatlı için teşekkürler. Hay Allah ya, tüh. Aa Remzi, hoş geldiniz. Ne oldu? Gene eski halinize geri dönüş yapmışsınız. Sorma Kadriye ya. Remzi, ben de her yerde sizi arıyordum. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor değişik halleriniz? Sorma Mirket ya. Bir öyleyiz bir böyleyiz. Tam yeni kostümlerimize sevinirken hadi hop eski kostümlerimize, eski hallerimize geri dönüyoruz.
Ama niye böyle oluyor hiç anlamadık. İşte ben de sizi bunun için arıyordum. Arkadaşlar, tatlı ve şekerli şeyler yediğiniz müddetçe bu değişim devam edecektir. Fakat 3 sefer yediyseniz artık 4.'de eski kostümünüze geri dönemeyeceksiniz. Ya öyle mi? Bilseydim hiç yemek yemezdim. Mirket amca niye daha önce söylemedin? Bizim hocamızın bir lafı vardı. E sormadınız ki. Neyse benim işim gücüm var. Hadi görüşürüz. Ne oldu? Mirket gitti mi? Evet anne gitti. Hay Allah ya. Ben de bu sabah pasta yapmıştım. Ondan ikram edecektim. Dur size getireyim. Pasta mı? Hayır. Altı üstü pasta dedim. Başım dönüyor Kadriye. Bana bir şeyler oluyor. Allah Allah. Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu şimdi bunlara böyle?